Aleyküm hanımlar. Bir kahvaltı tarifim var sizlere. Biraz tuz kattım, biraz tereyağı kattım, biraz zeytinyağı kattım, biraz sıvı yağ kattım. Kızmaya bırakıyorum. Biraz kızdıktan sonra küp küp doğradığım soğanlarımı içerisine alacağım. En sevdiğim ses, soğanın çıtır çıtır çıtırdayan sesi. Bakar mısınız? Soğanlarımızı ekledik, çıtırdıyor. Rengi değişiyor. Birazdan domates salçası, domates sos ve domates ekleyeceğim. Soğanım bayağı bir esmerleşti. Hatta şeker tadı açığa çıktı diyebilirim. Biraz domates sosundan ekliyorum. Bir çeviriyorum. Miktar kabuğunu soyup küp küp doğradığım domatesim vardı. Bunları da bu güzelliğe ekliyorum. Bir miktar da dileğinize göre salça ekleyebilirsiniz. Karıştırıyorum. Ve pişmeye bırakıyorum. Domateslerim iyice suyunu çekti. Şöyle bakabiliriz. Bir miktar bu tarafında kaşarım var. Kaşar rendeledim. Bu kaşar rendesini üzerine serpiştiriyorum. Kaşarımı üzerlerine serpiştirdim. Tam manasıyla pişmesini bekliyorum. Bir miktarını kaşarını içine içine karıştırarak harmanladım. Bir miktarını da kaşarının üzerinde şeklinde bıraktım. Şu sesler. Seslere dikkat istiyorum. Fokurdamaya dikkat. Kahvaltımız hazır. Şöyle sıcak bir çay, sıcak bir ekmek ve yanında bu. Ne dersiniz?